Selam, bugün size basit ama çarpıcı bir soru sorarak başlamak istiyorum. Son bir yılda aldığınız en pahalı eşyayı hatırlıyor musunuz? Belki bir telefon, belki bir çanta. Peki o eşya size ne kadar süre mutluluk verdi? Belki bir hafta, belki 2 ay, belki bir yıl. Peki şimdi başka bir şey düşünün. Dostlarınızla kahkahalarla geçen bir akşam ya da çocuklarınızla yaptığınız bir tatil ya da tek başına çıktığınız bir yolculuk. Hangisi hala yüzünüzde bir gülümseme bırakıyor? Evet, işte bu yüzden artık en değerli lüks sahip olduklarımız değil, yaşadıklarımız. Çünkü eşya değer kaybediyor, deneyim ise zamanla hafızada değer kazanıyor. Ve deneyim dediğimiz şey aslında çok büyük bütçeler gerektirmiyor. Bazen en sıradan bir an hayatımızda kalıcı bir iz bırakabiliyor. Ben bugün sizin için küçük bir deneyim pusulası hazırladım. 10 tane işaret. Ama öyle büyük şeyler değil. Bu hafta bile kolayca yapabileceğiniz deneyimler. Evet, birincisi, doğaya dokunun. Şehir hayatı bizi sürekli betona, ekrana ve gürültüye bağlıyor. Ama bir gün ayakkabınızı çıkarıp çimene bastığınızda ya da bir ağaca dokunduğunuzda içinizde bambaşka bir şey uyanıyor. Çünkü doğa sadece dışarıda değil, aslında içimizde de var. Ona dokunduğunuzda kendi köklerinize dokunmuş gibi oluyorsunuz. Dostunuzla buluşun. Evet, göz göze gelmeden, ses tonunu duymadan, gülüşünü fark etmeden geçen sohbetler sohbet değil, sadece kelime alışverişi oluyor. Bir dostla buluşun, telefonları kapatın, sadece ona bakın. Fark edeceksiniz, gerçekten dinlemek modern çağın en unutulan ama en çok özlenen lüksü. Yavaş yürüyün. Hayat koşturarak geçtiğinde aslında hiçbir yere varmıyoruz. Bir gün hızınızı yarıya düşürün. Kaldırımlardaki çatlakları, ay maalesef, dükkanların vitrinlerini, bunlar güzel ve insanların yüzlerini fark edin. O an anlayacaksınız, hayat acele etmeyene kendini gösteriyor. Ve gidin bir kitap alın. Kaydırarak geçirdiğimiz onca içerik arasında zihnimiz sürekli yoruluyor. Oysa bir kitabın içine gerçekten daldığınızda zamanın akışını bile unutuyorsunuz. Satırların arasında kaybolmak ruhunuzu başka bir dünyaya götürüyor. Ve bazen öyle bir cümle geliyor ki yalnızca gününüzü değil tüm bakış açınızı değiştirebiliyor. Tabii kitabınızı okudunuz, erkenden yattınız ve erken kalkın. Bir sabah gün doğumunu yakalayın. Güneş yavaş yavaş yükselirken gökyüzünü nasıl boyadığını izlemek evrenden gelen sessiz bir mesaj gibidir. Yani ne diyor? Her şey yeniden başlayabilir. O an sadece gökyüzü değil, içiniz de aydınlanır. Doğa sabahın sessizliğinde size en saf haliyle şifa verir. Sofrada paylaşım yapın, birlikte paylaşın. Bir masanın etrafında toplanmak sadece yemek yemek değildir. Birinin yaptığı salata diğerinin kahkahasıyla birleştiğinde ortaya bambaşka bir zenginlik çıkar. Paylaşılan sofralar karın doyurmaktan çok öte bağ kurmanın, birlikte olmanın hatırasını taşır. Ve yıllar sonra dönüp bakınca aklınızda hep şu kalır: O yemek değil de o an vazgeçilmezdi.
Evet, müzik sadece kulağımıza ulaşmaz, kalbimizin derinliklerine de dokunur. Hiçbir şey yapmadan şöyle sadece gözlerinizi kapatıp bir şarkıya teslim olduğunuzda içinizde açılan kapılara şaşıracaksınız. Bazen tek bir melodi sayfalarca anlatılmayanı birkaç saniyede kalbinize fısıldar. Hatta bu müziği dinlerken günün sonunda elinize bir defter alın ve sadece 3 satır yazın. Bugün ne hissettim? Uzun cümlelere, süslü ifadelere hiç gerek yok. Basit birkaç kelime bile zihninizi toparlar, kalbinizi hafifletir. Aradan aylar geçtiğinde dönüp o satırlara baktığınızda aslında nasıl değiştiğinizi, neler atlattığınızı ve nasıl büyüdüğünüzü göreceksiniz. Çünkü günlük insanın kendini tuttuğu en dürüst aynadır. Evet, bazen en büyük hediyeler karşılık beklemeden verdiklerimizdir. Bir hayvana su vermek, komşunuzun kapısına sessizce bir tabak yemek bırakmak ya da bir kek ya da hiç tanımadığınız birine küçük bir yardım eli uzatmak. O an karşınızdaki fark etmese bile içinizde tarifsiz bir sıcaklık hissedeceksiniz. Çünkü aslında iyilik yaptığınızda başkasını değil, önce kendinizi iyileştirirsiniz. Ve şimdi de biraz kendinizi şımartın, ruhunuzu iyileştirin. Balkonunuzda bitki yetiştirmeye hemen başlayın. Bir fesleğen, nane ya da domates. Küçücük bir saksı kocaman bir deneyim olabilir. Her gün büyüyüşünü görmek sabrınızı, dikkatinizi, şefkatinizi besler. İlk kez kendi yetiştirdiğiniz yaprağı koparıp yemeğe kattığınızda bunu anlayacaksınız. Emek verdiğiniz şeyin tadı her şeyden farklıdır. Gördünüz mü? Hepsi küçücük şeyler ama hissettirdikleri çok büyük. Doğaya dokunmak, dostla gülmek, gün doğumunu izlemek, sofrada paylaşmak ya da bir fesleğen büyütmek. Çünkü gerçek lüks sahip olduklarımızda değil, yaşadıklarımızda gizli. Peki şimdi size soruyorum. Bu hafta kendinize hangi küçük lüksü hediye edeceksiniz?